Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir torrent istemcisi olan Tixati programını tanıtacağım. Arkadaşlar, bu programımızda yeni çıkan ve popüler olan torrent istemcilerinden bir tanesi. Oldukça hafif ve hızlı bir torrent deneyimi sunuyor. Programın arayüzü İngilizce. Şu anda bir Türkçe dil desteği eklenmiş değil ama o da kısa sürede eklenecektir büyük ihtimalle. Görmüş olduğunuz gibi burada ana ekranımız. Burada indirmiş olduğumuz dosya ile ilgili olaraktan detayları görebileceğimiz bölümler. Yine buradan bağlantı hızı ile ilgili detaylı grafikleri görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oldukça detaylı bir indirme seyir defteri sunuyor. Yine bu bölümden ayarlar bölümü. Burada kişiselleştirebiliyorsunuz kendinize göre programı. Görmüş olduğunuz gibi bu bağlantı ayarları mevcut. Bu bölümlerden kendinize göre arkadaşlar düzenlemeyi yapabiliyorsunuz. Varsayılan ayarlar da geliyor zaten. Eğer siz daha detaylı kendinize özgü ayarlar yapacaksınız, buradan değerleri değiştirebilirsiniz. Şimdi programla ilgili hemen bir dosya indirelim. Evet, hemen buradan dosyamızı gördüğünüz gibi hemen startını verelim ve indirmeye başlayalım. İlk önce torrent dosyamızı indirdik. Şimdi program dosyamızı indiriyoruz buradan. LibreOffice'in dört iki dört sürümünü.
Görmüş olduğunuz gibi buradan detaylı bir şekilde <clears throat> bağlantılarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Yani şöyle sağ tık menüsünden Tabi buradaki hız e, şu andaki indirmiş olduğumuz dosyadaki Evet arkadaşlar, programımızın genel itibariyle yapısı bu şekildeydi. E, farklı bir torrent istemcisi arayan arkadaşlarımızın deneyebileceği yeni piyasaya çıkan popüler olan torrent istemcilerden bir tanesiydi. Sağlıcakla kalın.